Evet arkadaşlar, kargom geldi. <laughs> Yine eşime denk geldi.
Kargom geldi çek.
<laughs> Sencan arkadaşımızdan. Edirne'den toprağım. Kaç gün önce görüşmüştük Instagram'dan.
Ay çok şey, annemin yerine çok, ben çok heyecanlıyım.
Ben de çok merak ediyorum. Çekindim arkadaşlar başta, böyle diyorlar hediye gönderelim diye. Sencan vallahi dedim böyle ne bileyim bir şey hissediyorum kendime dedim.
Ezik.
Ya <laughs> yani böyle bir tuhaf yani hani hediye şey için.
<laughs> Ezik.
Ya dedi, lütfen karşılık düşünme dedi. Benim dedi içimden geldi dedi. Bugün de beklerken işte
Oo, rahatsız edici şey geldi.
vallahi dedim Sencan merak ediyorum, istemiyorum yan cebime gibi. Ay Sencan. <laughs> Tahtamı Sencan eleştiri de almıştım.
Ay bu ne?
Dur birden şey yapma, kırılacak eşyalar.
Al anne.
He. Bana dedi ama sürekli dedi Elifçim dedi. Yardım eder misin? Mutfaktasın dedi. Bırak hepsini birden kırma annem.
Ama hediye yollayacaklarsa bana da yollayabilirler yani.
Kırılacak eşyalar. Ama ben mutfaktayım ya.
<laughs>
Bambu ekmek tahtası göndermiş.
Ben de işteyim canım, ne fark ediyor?
Aa anne.
Ne fark ediyor? Göstersin yani.
Aa, evet, kahve yanasının bardakları. Çok şirin Sencan.
Bu ne?
Altılı.
Bu neymiş acaba?
Dur oğlum açayım ben sana, sen öyle göster.
Açma yerinden aç anneciğim.
Aa.
Ay Sencan, bir de çay bardağına nasıl ihtiyacım vardı biliyor musun? Hep kırılmış takımları.
Tabaklar yarım
Tabakları çıkmış.
Çay tabakları.
Tam benim bardaklar işte. İçimlik. Aynen. Şöyle koyayım.
Diğerleri de çay bardağı. Çok iyi.
Ne çıkacaktı içinden? Nerem kavanoz mu çıkacak?
Havlular.
Ay bunları da seviyoruz. Şimdi çocuklar ne oynar bu? Ne oynardı küçükken? Pıt pıtlarla.
Hemen oynayacağım ben.
Mutfak bezleri. Kurulama bezleri. Bulaşıktayım diye değil mi? <laughs> Kız bunlar ne işime yarıyor benim biliyor musun Sencan?
Ay ayağım uyuştu. O ne?
Şimdi bir mücadele.
Bilmiyorum babacığım. Al aç.
<laughs>
Meraklanma aç. Hani buraya koy.
Ben hep açıyorum.
Dikkat et ama anneciğim kırılmasın. Hep bunlar hatırdaşlık.
Aa.
Kahve fincanları.
Hoş.
Dikkat et yavrucuğum. Aa şeyli desenli desenli hepsi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Farklı farklı. Dur şunu şöyle koyalım.
Burada da onların çay tabakları var.
Bakacağım. Baban da yardım etmedi bize, hemen bıraktı.
Ay çok.
Aç yavrucuğum bunları, desenlerine bakalım.
Ben ter içinde kaldım bakın ya. Biraz dinleneyim de gideceğim. Al.
Şöyle alalım.
Vallahi Sencan çok zevklisin hayatım. Toprağım diyorum sana artık, sen bizim oralı oldun çünkü. Oynamaya başladı. Evet, hepsinin de tabak desenleri ayrı. Mesela bu bunun.
Aa güzel.
Bu bunun. Gelen arkadaşlarıma bazen de diyorum vallahi yerimin çeyizine mi koyayım?
Çiftli.
Ama ben o vermeyeceğim. Evireceğim mi? He?
Aa.
Koparırım o dudaklarını.
Ya.
Sen beni nasıl bırakabilirsin? Sebastian'ım. Kapağı nerede anneciğim?
Ha bu.
Kapağını kapatalım.
Oy. Güzeller hepsi.
Tut bunu böyle.
Ay çok tatlı.
Bak ne şirin. Rengi mengi.
Ay yumuşacık.
Açma bak pembe. Biri senin, biri benim.
Bir benim.
Bu senin olsun. Pembe olan.
Tamam. Mor da senin.
Kızçe havlusu. O da benim.
Pembe de.
He? Nerede deseni?
Oh, Allah.
Bu da ikimizin <laughs> bulaşıkları kurularken. Sencancığım çok teşekkür ederim hayatım. Gerçekten. Eşim de bir şaşırıyor. <laughs>
Bana bir şey gelmedi ama.
Hiç diyordu yani bak seni tanımıyorlar, şey yapmıyorlar diyor. Hediye geliyor sana. Çekemiyorsun diyorum beni. Sana mı gelmiyor? Bana gelen sana geliyor işte bak evimize kullanmaya.
He.
Ne yiyorsun İrem?
Bardak yıkayacağım. Akşama kadar bardak yıkayacağım ya.
<laughs> Nankör kedi. Teşekkür ederim canım. Tekrardan.
Ben de bir kova incir getirdim.
Evet, çekeceğim şimdi.
Babam gönderdi.
Arkadaşlar kargo gelmeden <laughs> önce kargomuz geldi Avşa'dan. Eşim getirdi. Avşa'dan kayınpederim bahçeden ağaçtan incir yollamış.
Görüşürüz bir tane.
Olgunlaşmışlar artık. Ekmeği galiba kayınpederim yaptı. Anneciğim ver o poşeti. Çok fazla geziniyorum kutunun etrafında.
Hangisi?
Ver annem o poşeti. <clears throat> Aha.
Ne? Yeşil.
Matkabı bozulmuş.
Ekmek de yapıyorlar. Ha.
Matkabını yollamış.
Kim? Ha.
Babam.
Kim?
Babama yolladığım matkap bozulmuş da.
He.
Onu göndermiş tamir ettirsin diye.
Isır.
Onu sonra yiyeceğim, dişim ağrıyor.
Nesini bozdular bilmiyorum da. İçine de tamir parası koymuş.
Aa, kayınpederim babam.
<laughs>
Tabii o kimin olacak?
Matkabı bozulmuş. Tamire göndermiş Hüseyin'e tamir ettirsin diye içine de tamir parası koymuş.
Sanki ben ondan para istiyorum. Allah'ım yarabbim.
Yani. Çocuklara mı yolladın de mahsus. Harçlık baba de.
Tabii ya, sen de kap değil mi?
<laughs>
<laughs>
Ya adada artık.
Neyse.
Kesin kayınpederim yapmıştır bu ekmekleri, öyle tahmin ediyorum.
Yaptırabilirim. Ben yaptırabilirim.
Çünkü tartı istemişti kaynımın oğlundan, Ferhat'tan. İşte bahçeden, bir de orası da şimdi kalabalık zaten. Yine de göndermişler.
Yok.
Ben gelirken de almıştım biraz. Karalahana yollamış. İşte üzüm yaprağı asma. Aşağıda.
Ya büyük bir ihtimalle
Nane.
Nane.
gelen son anda belli oldu.
Dur bakayım.
Apar topar toplamışlar bunları.
Semizotu.
Şöyle kızım tutsana sen poşeti. Ha, semizotu yollamışlar.
Bunu apar topar
Anne.
Allah razı olsun.
Anne.
bir anda demek ki Sedat geleceğim dedi adaya.
Ha.
İstanbul'a gidiyorum dedi demek ki. Hemen abime falan toplattırmışlar.
Ha.
Ama baksana.
Hasan abimi toplamış.
Ha, ekmek pamuk gibi ama ya.
Bakayım.
Vallahi
Şimdi bu fırın ekmeği değil bir kere kesinlikle.
değil değil.
Aa yok, kendisi yapmış bunu, bak üstünden benim.
Anne.
Pamuk gibi yavrum ekmek.
Öğrenmişler artık iyice. Hele Ferhat nasıl yapıyor? Kocaman arkadaşlar, o kaynımın oğlu. Bir vlogda çekmiştim Ferhat'ı. Nasıl yapıyor böyle, tam usta olmuş böyle köy ekmeği hani var ya mayalı. Bayıldık orada, bayıldık. Sıcak sıcak yağ sürüp yedik hep.
Anne.
Yani.
Semizotu göndermiş de akşam yoğurt alıp yapalım mı?
Hı.
Yapın yavrum, yapın yavrum.
Yapalım yavrum.
Ama incirde ekmek koymayalım, incirleriniz ezilir.
Tabii ki yapacağız. Koymadım ha.
Bir tanesi ezilmiş.
Buraya koy anneciğim ekmeği.
Ekmeği ayıralım. Şeyden, incirden Ferhat abinize de ayırın.
İyi, bugünün hasılatı da tamam.
Tamam.
Tamam. Ferhat abinize de tatsınlar. Köy inciri.
Veda et arkadaşlara.
Bay bay.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın de.
Arkadaşlar
Hakkı kadar olan versin yavrum.
Allah'a emanet olun de.
kendinize iyi bakın.
Buyurun gelin ye de. <laughs> Hakkı olsaydı şimdi arkadaşlar gelin buyurun derdi.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.